Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda kalbimi ısıtan, okurken beni hem duygulandıran hem de inanılmaz motive eden, sahnede ışıkların altında hissedebileceğiniz türden sıcacık bir kitaptan bahsedeceğiz. Sezer Ortadağ'dan Hayal Orkestrası. Bu kitap sadece 96 sayfa. Yani böyle bir solukta okuyabileceğiniz ama etkisi aylarca sürecek bir eser. Hazır mısınız? Çünkü bu sadece bir hikaye değil. Azimle, inançla ve dostlukla örülü gerçek bir başarı hikayesi. O zaman hayallere ve müziğe yolculuk başlasın. Hayal Orkestrası, konusu ve vizyonu. Arkadaşlar, bu kitabın türleri hikaye, öykü, çocuk ve edebiyat. Ama bence bu bir motivasyon kaynağı. Kitapta öğrencilerine gönülden inanan koca yürekli bir öğretmenin, öğrencileriyle birlikte yazdığı başarı hikayesine şahitlik ediyoruz. Bu hikayenin ana mesajı çok net. Pes etmeyi düşünme. Umudunu kaybetme. Bir hayalin peşinden nereye kadar gidilebilir? İşte bu kitap tam da bunu anlatıyor. Kitabın en çarpıcı yanı ne biliyor musunuz? Hikayeyi biz bir gitarın gözünden dinliyoruz. Yanlış duymadınız. Üstelik bu gitarın çok güzel bir ismi var. Siyah İnci. Siyah İnci'nin muhteşem macerası. Siyah İnci, sessizce müzik dükkanının köşesinde bekleyen, her gün birinin onu alması umuduyla yeni evinin özlemini çeken eski bir gitar. Bazen hayat umutsuzca bekleyen bir melodi gibi gelir, değil mi? Ama Sezer öğretmenle yolları kesişince, o eski sıkıcı günleri geride kalıyor ve hayatı tamamen değişmeye başlıyor. Müzik tutkunu olan öğretmen, gitarı okula götürüyor ve Siyah İnci artık pasif bir enstrüman değil, yeni bir yolculuğun başrolü oluyor. Öğretmen, gitar çalmayı ve müziklerle uğraşmayı ama en önemlisi çabalayıp pes etmemeyi çok seviyor. Öğretmen, Siyah İnci'yi sınıfındaki öğrencilere müziği sevdirmek amacıyla kullanıyor. Minik Notalar grubu doğuyor. Arkadaşlar, macera tam da burada başlıyor.
Müzik tutkunu bir öğretmen, sınıfında gitar öğrenmek isteyen bir öğrenciyi elbette kıramıyor ve serüven tüm sınıfın gitar öğrenmesiyle başlıyor. Çocuklar kısa sürede birçok müzik aletini çalmaya başlıyorlar. İşte o an, o sihirli an geliyor ve Minik Notalar adını verdikleri bir müzik grubu kuruyorlar. Siyah İnci, Sezer öğretmenin yola çıktığı ilk enstrüman olmasa da, minik notaların ilk gözdesi oluyor. Artık her nota bir heyecan, her ritim bir macera oluyor onlar için. Siyah İnci'nin rehberliğinde öğrenciler sadece teknik anlamda gelişmekle kalmıyor, aynı zamanda birlikte hareket etmenin, farklılıkları kabul etmenin ve dostluğun değerini öğreniyorlar. Müziğin gücü, hayallerin peşinde koşan çocuklarla birleşince, sıradan bir sınıf, sahnede ışıldayan bir orkestraya dönüşüyor. Bu kitapta çocukların gayretleri, hevesleri, arkadaşlıkları ve sonda yaşadıkları mutluluk her şeye değerdi açıkçası. Zamanla müzik, çocukların iç dünyalarındaki kaygıları, korkuları ve yalnızlıkları tedavi eden bir güce dönüşüyor. Onların sahnede ışıklar altında enstrümanlarını çalarken sadece melodiler değil, arkadaşlıklar ve hayaller de büyüyor. Okurken kendinizi onların yanında, o sahnede ışıklar altında hissedeceksiniz. Hayat felsefesi ve öğretmenin mesajı. Sezer öğretmen, öğrencilerine sadece müzik öğretmiyor. Onlara yaşam felsefesi de aşılıyor. Öğrencilerine pes etmeyi düşünme, umudunu kaybetme telkininde bulunmanın yanı sıra, bunu yaşam felsefesi haline getirmelerinde hep rehberlik ediyor. Bir okur, kitaptan anladığı en güzel noktanın, hayatta neler başımıza geliyorsa, hiçbirine aldırış etmeyip çözüm yolu bulmaya uğraşalım. Eğer bulamıyorsak, daha üretici fikir yolları bulalım. Bu, hayatımızın her alanında uygulamamız gereken bir ders. Ayrıca bir başka okur da öğretmenin öğrencilere bakış açısının iyi insanlar olmak olduğunu belirtiyor. Ki bu en kıymetlisi. Kitapta o kadar güzel duygular ve değerler bir arada işlenip harmanlanmış ki, gerçekten herkesin eline tutuşturup okutasım var. Yer yer mizahla zenginleştirilen anlatımın sonuna doğru, gözünüzü yaşartacak azmin ardından gelen başarı hikayesine de yer verilmiş. Duygulandıran veda ve sürpriz. Arkadaşlar, bu hikaye sadece minik notaların sahne macerasıyla bitmiyor. Bir okurun anlattığına göre, öğretmen bir gün öğrencilerine tayininin çıktığını ve gideceğini söylüyor. Ama tekrar görüşeceklerini belirtiyor. Ve her şey yeniden başlıyor.
En güzel detaylardan biri, bu minik notalar serüveninin yıllar sonra devam etmesi. Yazarın sınıf öğretmeni olduğu için her 4 yıla bir grubu yenileniyor. Aradan tam 20 yıl sonra bile bu hayaller devam ediyor. Öğretmenin oğlu Kerem, Siyah İnci'yi devralıp Minik Notalar grubuyla bir konser düzenliyor ve bu öğretmene büyük bir sürpriz oluyor. Neden mi okumalısınız? Bayılıyorum böyle kitaplara. Gerçek, yaşanmış ve ilham verici bir hikaye bu. Eğitici ve akıcı. Kitap hem akıcı hem de etkileyici. Dışarıdan bakıldığında ve içeriğine girince eğitici bir hikaye olduğunu hemen anlayabiliyorsunuz. İlham kaynağı. Hayal kurmaktan korkmayanlara, her şeyin bir notayla başlayabileceğini hatırlatan bir hikaye. Minik Notalar Devri. Eğer Sezer Ortadağ'ın Tebeşir Tozu kitabını okuduysanız, bu kitapta da minik notaları tekrar görmek sizi çok mutlu edecek. Siyah İnci'nin tatlı mı tatlı, sıcacık hikayesi, genç okuyuculara hayallerin peşinden gitmenin ve birlikte başarmanın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Müziğin kalpleri birleştirdiği, hayallerin notalara dönüştüğü sıcacık bir hikayeye hazırsanız, Hayal Orkestrası'nı hemen okuma listenize ekleyin. Arkadaşlar, siz de bu kitabı okuduysanız, yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kalbinizi ısıtacak kitaplarla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.